Arkadaşlar 5. soru bir cinsinden yazma sorusudur. Yani birbiri türünden fonksiyonları yazma sorusu ve çok önemli bir soru. Şu an beni izlediğinize göre bu soruyu yapamadınız ya da takıldığınız bir kısım var. Birkaç farklı yöntemle çözüp iyice öğretmeye çalışacağım size. Önce f2x eksi 3'ü fx cinsinden yaz dediği için f2x eksi 3 fonksiyonunu bir yaratalım. Kimmiş bu f2x eksi 3 fonksiyonu? Yani x gördüğümüz yerlere 2x eksi 3 yazalım. Böylece 4x eksi 6 eksi 3'ten eksi 9 cevabına ulaşacağız. Altına da fx yazalım. Fx neydi? 2x eksi 3. Şimdi burada sayı kavramına değil direkt değişken kavramına odaklanacağız. Yani anlatmak istediğim 4x eksi 9, 4x'li. Aslında bu noktadan sonra soruyu direkt bitirebilirsiniz. Çünkü sayılara bakmaksızın değişkenlere bakarsanız aradığınız 4x sizde olan 2x, yani 2 katı. Demek ki f 2x eksi 3 2 tane fx'e benziyor. Ama 2fx dediğiniz zaman siz 2x eksi 3'ün 2 katı. Yani 4x eksi 6 demiş oluyorsunuz. Cevabın 4x eksi 9'a sürüklenmesi için bir 3 daha çıkarmanız lazım. Yani cevap 2fx eksi 3. Ya da tam bu noktada şöyle bir yöntem izliyorlar bazen ki o daha stabil bir yöntem. Fx fonksiyonunda, verilen fx fonksiyonunda x'i yalnız bırakalım. Fx eksi 3'ü buraya atıyorum. Artı 3 bölü 2 eşittir x. Şimdi biz bunun x'in bu olduğunu biliyoruz. Aradığımız şey de f2x eksi 3'tü. Ki onu da yarattık. 4x eksi 9. Şimdi bu 4x eksi 9'daki x gördüğümüz yere bulduğumuz fx artı 3 bölü 2'yi yazacağız. Ve bu işlemi yapınca da 2fx artı 6 eksi 9'dan eksi 3 cevabına yine ulaşmış oluyoruz. Yani C seçeneği doğru cevap. Şimdi bu cepte kalsın. Bakın bu yöntemleri gösterdim. İkincisi daha da stabil dedim. Siz eğer f2x eksi 3'ü fx cinsinden yazmak istiyorsanız 1. Önce f2x eksi 3 fonksiyonunu bir şekilde yaratacaksınız denklemsel olarak. 2. Madem fx cinsinden yazmak istiyorsunuz, elinizde fx fonksiyonu varken onun içindeki x'i yalnız bırakmaya çalışacaksınız. Sonra yerine koyunca fx cinsinden bulmuş olacaksınız. Ama çok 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 daha iyi bir yöntem var. Benim nedense çok daha fazla sevdiğim sayı vermek. Her zaman işe yarıyor. En zor soruda bile hiç tereddüt etmeden işin içinden çıkabiliyoruz. Şöyle çalışıyor. Gidiyorum. X'e bir değer veriyorum. Mesela x. Sallıyorum bunu, tamam, 1 olsun. Doğal olarak ben f2x eksi 3'ü fx cinsinden anlatacaktım ya. X'e 1 verince f eksi 1'i f1 cinsinden anlatacakmışım gibi oldu soru. Bu sefer f eksi 1 ve f1'in cevaplarını arıyorum. İlk verdiği fonksiyonda f eksi 1'in eksi 5 olduğunu, F1'in ise x'e 1 koyunca eksi 1 olduğunu görebiliyorum. O halde fx'leri eksi 1 kabul ettiğimde amaç f2x eksi 3'e yani eksi 5'e gitmek. Hangi seçenek fx'in yerine eksi 1 yazdığımda bana eksi 5'i veriyorsa o doğru cevaptır. Adana'da fx'i kaldırıp yerine eksi 1 koyduğunuzda cevap eksi 5 etmiyor. Adana elendi. Bursa eksi 4 ediyor, elendi. Denizli eksi 3 eksi 2'den eksi 5 ediyor, kalsın. Edirne eksi 1 artı 4'ten eksi 5 etmiyor. Ceyhan da eksi 2 eksi 3'ten eksi 5 ediyor. Bakın 3 seçenek elendi ama 2 seçenek kaldı. Bu yöntemde 5 seçeneğin 5'ine de bakmak zorundasınız. Hemen geliyorum, x'e başka bir değer veriyorum. X diyorum bu sefer 0 olsun. O zaman f eksi 3 fx cinsinden yani f0 cinsinden. F eksi 3 kaç? Gidip f fonksiyonu soruyorum. Eksi 9. F0 kaç? Eksi 3. Yani fx'i eksi 3 kabul ettiğimde cevap eksi 9 çıkarsa o seçenek doğrudur. Ceyhan'da fx yerine eksi 3 koyunca cevap eksi 9 çıkıyor. Denizli'de fx yerine eksi 3 koyarsam eksi 11 çıkıyor. Yani Denizli de elendi. O halde bu durumda C seçeneği bana kalmış olacak. Sayı verme metodu birazcık uzun gibi gözükmüş olabilir gözünüze. Ama dediğim gibi aksine zor sorularda çok daha iyi çalışan bir yöntem. Videoyu tekrar tekrar izleyip iyice kafanızda oturtabilirsiniz. Temelde çünkü çok basit bir yöntemdir.